Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geliyorsunuz. Evet, bugün Kurtlarla Koşan Kadınlar kitabımızın 3. masalı Manawee anlatacağım size. Masalımızın muhabbetini Manawee masalını anlattıktan sonra yaparız, değil mi? O zaman önce niyet mumumuzu yakalım. Hepimiz ekran başında bir niyetlerimizi tutalım. Güzel dileklerimizi dileyelim. Masalın <laughs> sonunda niyet mumumuzu hep birlikte söndürürüz. Tabii niyet mumumuz yanarsa. Evet. Bu kenarda parlasın. Sönmemesi için çaba gösteriyorum şu anda. <laughs> Evet, başardım galiba. O kenarda parlarken biz de 3. masalımız Manawee'ye başlayalım. Zamanın birinde Nehir ülkesi diye bir yerde iki tane ikiz kız kardeş yaşıyordu. Bu iki ikiz kız kardeşle bir tane Manawee adında bir genç flörtleşiyordu. Evet, evet yanlış duymadınız. İkiz kız kardeşlerle bir kişi flört ediyordu.
Bir gün Manawee kız kardeşleri babalarından izin istemek için evlerine istemeye gitti. Kızlarınızla evlenmek istiyorum efendim, dedi baba. Öyle mi? O zaman onların adlarını doğru, doğru tahmin edersen kızlarımla senin evlenmene izin veririm, dedi babası. Manawee düşündü, taşındı, düşündü, taşındı. Bir türlü doğru tahmin edemedi. Bir sürü isim saydı. Baba her seferinde başını salladı ve Manawi'yi gönderdi. Manawee eve gidiyor, düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor. Tekrar geliyor babaya, tekrar istiyor. Efendim, kızlarınızla evlenmek istiyorum. Babanın cevap yine aynı. Onların adını doğru tahmin edersen kızlarımla evlenmene izin veririm. Manawee bir sürü tahmin yaptı ama kızların ikisinin adını aynı anda doğru tahmin edemedi. Bir gün küçük köpeğini alıp öyle geldi istemeye. Tekrar denedi, tekrar yanıldı. Babanın hareket yine aynı ve Manawi'yi evine yolladı. Manawee ile köpek yorgun argın eve girdiler. Ama köpek geri döndü. Geri döndü ve duvarın dışından içeriği dinledi. Köpeklerin kulakları çok keskindir bilirsiniz. Kızlar içeride Manawi'nin ne kadar yakışıklı olduğundan, ne kadar heybetli olduğundan söz ediyorlardı ve birbirlerine isimleriyle hitap ediyorlardı. Köpek kızları çok sevmişti. Çok sevmişti, o yüzden dinlemeye gitmişti. Çünkü Manawee ile babasından istemeye geldiğinde köpek ona gülümsemişlerdi. Hatta yiyecek vermişlerdi. Birisi çok şirin, birisi de çok güzeldi. İkisi de yalnız başına. Biri çok şirin, biri çok güzel. Köpek isimleri aklında tuttu ve Manawi'ye söylemek üzere yola çıktı. Ormanda koştu, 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 koştu. Birden burnuna güzel bir kemik kokusu geldi. Kemiğe baktı, ayaklarının dibinde. Hemen onu aldı, ağaçların arkasına kadar sürükledi ve zevkle, iştahla o kemiğin son damlasına kadar yedi. Ama bir şey oldu. İsimler aklından uçtu gitti.
Köpek tekrar geri döndü. Koştu, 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 koştu. Duvara kulağını dayadı. Kızlar birbirlerinin vücuduna yağ sürüyorlardı. Gülümsüyorlardı. Kıkırdamaları geliyordu. Ve birbirlerine isimleriyle hitap ediyorlardı. <gasps> Köpek isimleri bu sefer aklında tutarak hızlıca koşmaya başladı ormanda. Koştu, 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 koştu. Bu sefer de Hindistan cevizi kokusu, Hindistan cevizi bu dünyada o köpeğin en sevdiği şeydi. Hindistan cevizi pastayı gördü. Ağzından dilinden sular akmaya başladı. Ve gitti Hindistan cevizi pastayı tek seferde yedi. Damağında kalan o Hindistan cevizi tadı o kadar güzeldi ki, o kadar güzeldi ki. Birden aklına isimler geldi. İsimleri tamamen unutmuştu tekrar. Tekrar gitmeliydi, tekrar gitmeliydi ve yaptı. Yaptı, tekrar gitti. Duvara kulağını dayadı. Bu sefer kızların bir hazırlık içinde olduğunu duydu. Gelinlik giyiyorlardı. Hazırlanıyorlardı. <gasps> Evlenecekler mi yoksa? Bunu hemen Manavi'ye söylemem lazım. İsimlerini söylemelerini bekledi. İsimlerini söylemelerini bekledi ve nihayet, nihayet birbirlerine isimleriyle hitap ettiler. Bu sefer isimleri sımsıkı aklında tuttu ve koşa koşa gitti. Yolda bir kemik kokusu aldı, durmadı. Hindistan cevizi kokusu aldı tekrar, durmadı. Onu çeldirecek ne varsa durmadı. Sahibine doğru koştu, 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 koştu ama akıl edemediği bir şey vardı. Birden birisi onun ensesinden tuttu ve onun kuyruğunu koparırcasına sallamaya başladı. Bunu hiç düşünmemişti. Adam onu sallarken bir yandan da söylüyordu. Söyle, söyle o kızların isimlerini, söyle ki onları elde edebileyim. Köpek hırladı, savaştı, patileriyle tırmalamaya çalıştı. En son parmaklarının arasında bir boşluk buldu ve orayı koparırcasına ısırmaya başladı. Adam bir manda gibi böğürdü. "Aa, bırak beni, bırak beni, tamam, tamam bırakacağım, sen beni bırakırsan ben de seni bırakacağım" diye. Köpek hırladı. Bir daha buraya geldiğini asla görmeyeceğim" dedi. Ve isimler mıh gibi aklındaydı. Bu sefer unutmamıştı. Koşa koşa sahibinin yanına gitti. Sahibine anlattı her şeyi. Sahibi önce onun vücudundaki yaraları temizledi. Onu güzelce yıkadı, kuruladı ve sonra hemen atının arkasına attı ve dört nala ikizlerin köyüne gittiler.
Babası kapıyı açtı ve Manawee gururla isimleri söyledi. Babası gülümsedi. Çünkü kızlar Manawee için hazırlanmıştı aslında. Ve onun atına atlayıp evine gittiler. Dördü ikiz kızlar, Manawee ve köpek ömür boyu çok güzel bir hayat sürdüler. Ve masalımız burada bitti. Öykümüz burada bitti. İlk okuduğumda öyküyü bana da çok enteresan gelmişti. Ben ikizleri kuma zannetmiştim açıkçası. Bizde var ya öyle bir tabir, kuma tabiri. Merhaba Pınar'cığım. Kuma zannetmiştim ama öyle değil. Öyle değilmiş. Esas tabii ki yine bizi çok şaşırtacak. İkizler tek bir kadını temsil ediyor. Bizim içimizdeki ve dışımızdaki kadın olmak üzere. Aslında Kurtlarla Koşan Kadınlar masallarının hepsinde bütün karakterler tek bir karaktere ait. Burada da böyle düşünebiliriz. Ama burada bir ikili ilişki üzerinden yürüyecek olursak eğer, <laughs> evet anneciğim, ikili ilişki üzerinden yürüyecek olursak eğer, Manawee ve köpek de tek bir karakter. Kadın ve erkek ilişkisi üzerine yorumlayacağım ben şimdi bunu. Manawee ve köpek içgüdüsü ve kendisi. Kızlar bir kişi demiştik ve baba. Baba var burada bir de. Atları bilmeden kesinlikle kızlarla evlenmesine izin vermiyor. Neden izin vermiyor sizce? Bir cevap verecek misiniz? <laughs> Neden izin vermiyor sizce? Çünkü diyor ki eğer bilmezsen onların sırrına, onun sırrına zaten eremezsin. Sormazsan öğrenemezsin. Sor ki öğrenesin. Baba burada muhafız. Baba burada muhafız ve onları hak etmesi için adlarını bilmesini istiyor Manawee'nin. Bu arada yayına katılıp tartışmak isteyen olursa istek gönderebilir. <laughs> Kadınlar genelde kendi doğasını anlama çabası gösteren erkeklerle birlikte olmak isterler. Bu masalımızda da böyle. Aslında at bilme hikayesi buradan geliyor. Kendi doğasına hakim olması için. İsimlerine bilimlerde değer vermişler midir? Anlamadım Merveciğim. Cümle mi düşük oldu acaba?
Ha, isimlerini bilirlerse değer vermişler midir? Burada isim olarak adlandırılmış ama masalın öz simgesinde sadece isim değil, onu tanımak anlamında. Burada zaten kadınlardan birisi çok güzel, birisi çok şirin. Hani köpeğin tabiriyle, yani içgüdünün tabiriyle birisi çok güzel, birisi çok şirin. Birisi olmadan diğeri olmaz. Yani bizim içerimizde bir kişi daha var. Yani her ruhun içerisinde bir kişi daha var. Ve onu bize sormadan biz o ruhu açamayız. O yüzden sorması lazım. Ama sorması için de çabalaması lazım. Manawee ilk önce gidiyor, kızları babalarından istiyor değil mi? Adam. Ama baba diyor ki isimlerini bilmen lazım. Önce onları tanıman lazım. Manawee bir sürü tahminde bulunuyor. Ama hiçbirisini tutturamıyor. Baba diyor ki çabalaman lazım. Çabalaman lazım, böyle olmaz. İçgüdü devreye giriyor. İçgüdü gidiyor, bir şekilde isimlerini öğreniyor. Kulağını dayıyor. Ama yolda ne oluyor? Yolda onu caydıran, çeldiren şeylerle karşılaşmaya başlıyor. Önce bir kemikle karşılaşıyor. Önce açlığını doyuruyor. Sonra Hindistan cevizine karşı koyamıyor. Değil mi? İçgüdülerin yoluna koyduğu şeylere karşı koyamıyor. Bunu sadece kadın erkek ilişkisi üzerinden de düşünmeyebiliriz. Mesela atıyorum ben diyet yapıyorum. Her pazartesi diyorum ki diyet yapacağım. Ya da her pazartesi diyorum ki şunu bırakacağım. Bir bağımlılığımı bırakacağım. Ama çarşamba günü bir şey çeldiriyor beni. Diyorum ki öf, şu da geçsin ondan sonra. Ama bunu da yiyeyim ondan sonra. Ama sonra ne oluyor? Gidiyor. O yüzden sadece kadın erkek ilişkisi üzerinden düşünülecek bir masal da değil bu. Alanı inanılmaz geniş bir masal. Yabancı vardı bir de masalımızda. Şimdi gördüm. Yabancı dünyadaki gerçek bir kişiyle de eşleştirilebilir. İçimizdeki bir kompleksle de eşleştirilebilir bu noktada. Herhangi bir şey yaparken yolumuza hiç hesap etmediğimiz bir şey de çıkabilir. Ve biz bununla da mücadele edebilmeliyiz ki o şeyi elde edebilelim. Değil mi? Evet. Köpek bu yabancıyla mücadeleye girdiğinde isimleri unutmuyor. Dikkat ettiyseniz ayrıca. Mücadeleye giriyor, savaşıyor. Ne oldu? Yolda kemiği görünce unuttu. Çünkü nefsi. Yolda Hindistan cevizi kokusunu alınca ne oldu? Yine unuttu. Yine nefsine yenik düştü. Ama sonra ne oldu? Bir yabancıyla karşılaştı, onunla savaştı. Orası burası kanadı, onu ısırdı, bir sürü hırladı. Ama isimler mıh gibi, gün gibi aklındaydı. Neden? Çünkü o isimler için mücadele etti o kişiyle. Mücadele ettiğiniz şey eğer oysa asla unutmazsınız. Evet, sorumuz var mı acaba? Masalımızla ilgili. Ben çünkü sabaha kadar anlatabilirim aslında. <laughs> Evet, sorumuz yok sanırım. Teşekkür ederim Hande Hanım. Teşekkür ederim. Evet, o zaman şöyle yapalım. Biz haftaya İskelet Kadın'la devam edelim. Haftaya 4. masalımız İskelet Kadın'la devam edelim. Manawee. Teşekkür ederim. <laughs> Ender, tamam, onu da izleyip <laughs> sana bir açıklama paylaşırım. Borcum olursun, borcum olsun. <laughs> Çok teşekkür ediyorum hepinize. Mumumuz sönmeden niyetimizi tutmuştuk. Şimdi bir de üfleyip niyetimizi... Hala yanıyor bu arada. Oradan çok belli oluyor mu bilmiyorum da. Çok minik minik yanıyor. 3 dediğimde hep birlikte üflüyoruz. 1, 2, 3. Teşekkür ederim Eda Hanım. Bu arada bugün birazcık hastayım. Sürçülisan ettiysem de affola. Kaydımız zaten olacak. Oradan bakarsınız. Kaçıranlar için söylüyorum Dilcan. <laughs> Hoşçakalın. İyi geceler. Teşekkür ederim anneciğim.